Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Bizleri her hicrandan, huzur ve bahtiyar olan kulların cümlesine ilhak eyle. Günahlarımızı affı mağfiret eyle. Eda etmiş olduğumuz Cuma namazımızın eksiklerini ve kusurlarını affı mağfiret buyurarak Ya Rabbi dergâh-ı izzetine ahsen kabul ile makbul eyle Ya Rabbel Alemin. Bizleri her türlü afat, bela, tehlike, felaket ve musibetlerden koruyarak muhafaza buyur Ya Rabbi. Bizleri sana gerçekten kul olanlardan eyle. Sevgili Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e gerçekten ümmet olanlardan eyle. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama lütfeylemiş olduğu şefaat-i uzmaya nail olan kulların zümresine bizleri ilhak eyle ya Rabbi. Doğrudan cennete girmeyi, cemalullahınla müşerref olmayı bizlere ihsan buyur ya Rabbil Alemin. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ihsan buyurduğun, sütten daha beyaz, baldan daha tatlı olan, cennette bir ırmak olan Kevser ırmağından içenlerden eyle ya Rabbi bizi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. İşlerimizi, niyetlerimizi, muratlarımızı asan ve makbul eyle. Günahlarımızı affı mağfiret eyle. Amellerimizi salih eyle. Niyetlerimizi halis eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Kur'an-ı Kerim'i bizlere yoldaş eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Bizler ancak sana iman ediyoruz, ancak sana ibadetler ediyoruz, ancak sana dualar ediyoruz. İmanımızı muhafaza eyle. Son nefeste Kur'an ve iman ile, kelime-i şehadetle, kelime-i tevhidle göçenlerden eyle ya Rabbi bizi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Eda etmiş olduğumuz ibadetlerimizin eksiklerini ve kusurlarını aff ve mağfiret buyurarak kabul-u kadim eyle. İbadetle dirilen kulların zümresine bizleri ilhak eyle. İbadetle direniş yapan kulların zümresine bizleri ilhak eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Dualarımızı ahsen kabul ile makbul eyle. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Şehitlerimize rahmetinle muamele buyur ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar, hasta kullarına acil kamil şifalar, çaresiz kullarına çareler lütfeyle ya Rabbi. Doymayan nefisten, ürpermeyen kalpten, kabul olunmayan duadan, faydasız bilgiden, hainlikten, ihanetten, acizlikten, tembellikten, tüm şer ve şerlerden ya Rabbi sana sığınıyoruz. Bu sığınmamız dergâh izzetinde kabul buyur ya Rabbel Alemin. Allahümme inna nes'eluke temamel ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve rizkan vasi'a ve ilmen nafi'a ve umran tavila ve hayate sa'ade ve devlete selame ve kabul salati ve ed'iyye ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya Rabbena tekabbel minna ve şfina ve şfi mardana ve şrah sadrana ve sür uyubena ve gfir zunubena ve arhamna ve arham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.